Türk kahvemi sade içiyorum. Çünkü sade içilen Türk kahvesinin tadı tam kahve tadı gibi oluyor.
Türk kahvesini sade içiyorum. Çünkü şekerin kahvenin tadını bozduğunu düşünüyorum. Vallahi yorgun olduğum günler 2'yi, 3'ü, 4'ü buluyor hatta. Ama genelde 2'yi geçmemeye çalışıyorum.
Sade içiyorum. Çünkü şeker kullanmıyorum. Kahvemi sabah kahvaltıdan sonra içiyorum genellikle.
Türk kahvesinin bir seremoni havası vardır. Yanında bir su vardır. Osmanlı döneminde reçellerle sunulurdu, lokumlarla sunulurdu. Türk kahvesi bir kahve türü değil. Türk kahvesi bir pişirme yönteminin adı. Dünyanın en eski pişirme yönteminin adı. Telvesiyle pişen tek kahve.
Ya bir gün içmezsem bile eksikliğini hissedebilirim.
<laughs> Aynı gün hissederim. Ben her gün bir tane mutlaka içerim Türk kahvesi.
Biz fincanın içerisine suyu, kahveyi koyduktan sonra tabii isteğe bağlı şeker de konulabilir. Karıştırmamızı yapıyoruz ve bunu ocağımızda kısık orta ateş diyebileceğimiz bir ateşe koyuyoruz. Bu saatten sonra artık karıştırma yok. İşin en püf noktalarından bir tanesi bu. Ama ikinci en çok yapılan hata kaynama noktasına getirmeden ilk kabarma anında cezvemizi ocaktan almamız gerekiyor. Kaynama noktasına gelirse kahve yanar, acılaşır ve bütün o adımlarınız çöp olmuş olur.
Kaç yıldır? Yani düzenli olarak sanırım lisede tüketmeye başladım. Yani bir 4-5 yıl diyebilirim.
Bu biraz ilginç olabilir ama en çok anneme gittiğim zaman içiyorum herhalde. Çünkü annem sadece Türk kahvesi içiyor. Ve annemin evinde sadece Türk kahvesi pişirildiği için orada çok içiyorum herhalde.
Ya moduma göre değişiyor açıkçası. Eğer yorgunsam ve stresliysem tek başıma içmeyi seviyorum. Ama arkadaşlarımla da içip böyle konuşmayı, sohbet etmeyi de çok seviyorum.
Ama Osmanlı döneminde bir eve gittiğinizde su ve kahve misafire ikram edildiği sırada misafir önce suyu içerse aç olduğunu, önce kahveyi içerse tok olduğunu ev sahibine bir bildirme metodu olarak sunar. Ev sahibi de ona göre ya kendi kahvesini alır gelir mutfaktan ya da bir yemek masası kurardı. Bu da işin kültürel bir esprili ama saygıya giden yapısı diyebiliriz.
Genellikle kahvaltıdan sonra bir şeyler okurken, sevdiğim mekanlara gittiğim zaman, ki burası öyle bir yer. Burası Minoan. Burada mesela kitap okurken bir Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum.
Türk kahvesi bana annemle babamı çağrıştırıyor. Çünkü her sabah ve akşam düzenli olarak bir kahve kültürleri vardır. Her sabah kahvaltıdan sonra ve akşam yemeğinden sonra balkonda mutlaka içerler.
Dostluğu, sohbeti çok çağrıştıran bir şey bence. Bir de hani Türk kültürünün de çok yeri olduğu için içtiğimde hep çok mutlu oluyorum. Başka bir yere gittiğimde de çok arıyorum.
İlk sırada çifte kavrulmuş güzel bir lokum.
İkinci sırada küçük bir bitter çikolata parçası harika oluyor. Ve tabii ki su.
Soda, tatlı bir çikolata olabilir, tatlı küçük böyle bir kek olabilir, lokum olabilir.
Kesinlikle çikolata. Ya inanılmaz yakıştırıyorum. Ya bir de bir Türk klasiği olarak lokum da çok güzel yakışıyor.
Su, lokum ve kahvenin tercihe bağlı olsa da tercihen diyelim ama şekersiz sunumu, sade sunumu doğru bir sunum olarak adlandırılabilir.